Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Şimdi yüklenecek arkadaşlar Clash Royale. Clash Royale şöyle arkadaşlar. Böyle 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 arkadaşlar kartları yolluyorsunuz. Kartları yolluyorsunuz. Sonra istediğin kartları yollamak istiyorsunuz. Süresiz olması lazım. Ama bilenlere değil tabii, bilmeyenlere söylüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada klanım var. Klana katılmak istiyorsunuz. Şurada ara ara diyor. Orada istediğiniz klanın adını yazan dostlar mesela. Yazın, bizim klana katılın arkadaşlar. O kadar da basit arkadaşlar. Size arkadaşlar bir şey söyleyeyim, bakın. Bakın arkadaşlar, kaç tane kartım var bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, benim kaç tane kartım var. 2 gün sonra haydut da geliyor. Çarpma yeri de var. Evet arkadaşlar, şimdi orada bir şey izleyeceğim. İzleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah benim arkadaşım yok. Benim arkadaşım bir şey paylaştı da. İnşallah mavi olan yener. Arkadaşlar. Siz de kimin yenmesini istiyorsunuz? Bizim yorumlarımıza yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman yazın arkadaşlar yorum. Bir de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar like olmayı unutmayın. Abone, like olursunuz. Bir de abone olursunuz, çok seviniriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah bu kazanır. Arkadaşlar. Ama sanki bu kaybedecek gibi görünüyor arkadaşlar. İnşallah bu kazanır diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Yenmeleri lazım. Yenmesi lazım arkadaşlar. O şimdi arkadaşlar dondurduğu için bu mavi kule yenilebilir. Arkadaşlar. Arkadaşlar mavi kule yenilebilir yani. Ama inşallah yenilmez.
Arkadaşlar hadi çarpmayı gönder, çarpmayı, çarpmayı gönder. Arkadaşlar şimdi biraz hızlattırıyorum da. Onun için arkadaşlar. Tekrar da özür dileriz arkadaşlar ama şimdi onu hızlatmam lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar mavi kule kazansın ya. Evet arkadaşlar, şimdi durması bitti. Hadi hadi hadi. Hadi mavi kule, yenebilirsin. Hadi mavi kule. Tekrar hızlandırdım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mavi kule yendim. Ama tekrar söylüyorum, yorum olmayı unutmayın. Bir de like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size klanın adını söyleyeyim. Klanımızın adı Dostlar. 50 bize 50 kişi gelecek. Bizde 6 kişi var, 50 kişi gelecek ama siz de gelebilirsiniz ama bizim klanımızda küfür yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.